Aa çat.
Paraşüt geldi.
Oo, loot aldılar oğlum burada. Anıl, Kürşat gel bitirelim şimdi onları.
Aa solunda Kürşat.
Burada atma.
Biri down, biri down.
Fatih.
Burada geri gelir diye bekliyorum.
Gelmez.
İki kişi down. Çatıda çatıda.
Nerede o? Çek beni, çek hemen, çek. Ben çatıdan şey yapıyorum. Aldım ben.
Öldüler.
Aa öldü lan. Oh be.
Oğlum stun'ımı kim aldı benim? Oğlum stun gitti ya.
Oğlum adamlar gelmiş. Vay orospu çocuğu. Helal ulan helal.
Vallahi.
Oğlum benim stun'ları kim aldı lan? Ben he loot çektim ya. Şimdi bitti.
Burada burada.
Down biri yanımda.
Oo.
Biri daha down.
Yürüyün Fatih.
İki kişi down. Kaldırıyor adamını.
Anıl'layım ben.
Geliyorum kanka da a, a mesafe var.
Abi tamam neyse yapacak bir şey yok.
Kanka.
Kalktı biri. Üç kişiler şu an.
Acil destek.
Sağ Şemmo git Kürşat'a.
Burada burada abi, buradalar hemen.
Biri down, biri down, biri down.
Burada burada.
Biri down, biri down. Biri bana sıkıyor.
Bunlar oldu.
Bak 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 lan.
Bakıyorum.
Ha.
Oğlum kim uğraştı adam amına.
Avradım. Armorum yoktu. Sıfır armorla gidiyorum.
Bende de armor yok.
Benim de yoktu.
Sıfır armorla gidiyorum. Şu evi alayım. Para at atın.
Adam geliyor.
Ah.
Adam geldi. Surrounded oradaymış. Bir dünya parası var.
Oo, ne oluyor oğlum?
Biri atladı.
Bir daha daha.
Biri atladı.
İki kişi daha.
Arkamız da geldi. Arkamız da geldi. Bounty geldi. Bounty geldi.
Down'un birini aldım.
Bir daha gitti daha mı?
Burada burada.
Bounty burada beyler. Üye varsa açın.
Ben vardı attım, ben de vardı attım.
Ulan geldi Anıl geldi adam. Görüyorum adamı.
Biri daha. Biri daha. Ben de daha oldum. Şemmo bana gelebilir mi?
Biri down, biri öldü.
Öldüler mi lan?
Ya amına koyayım ya.
Oğlum ne öldüler mi? Dört kişiler, gel hadi. Kalkan kalkana.
Gelin böyle oynuyor.
Abi koru kendini.
Abi dört kişiler öldüler mi?
Oğlum arkadan. Ya bu kim? Bana niye çıkıyorlar hep ya?
Ya bu kim, bana niye çıkıyorlar hep ya?
Hadi abi koru kendini.
Açın o yerde üye varsa.
Cluster var burada.
Aldım. Üye açsana Kürşat.
Yok kaçamıyorum. Markette adam var orada.
Biri daha.
Oo. Sıkma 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 orospu çocuğu sıkma. Attım bir yere. Allah belanı versin. Sık sık. Sık Allah.
Down biri.
Tamam armordayım kanka. Acele etme.
Biri daha down. İki kişi down abi. Hepsi öldü.
Öldüler.
Getirin bizi, getirin bizi.
Çatıda çatıda.
Oo bakıyor lan. Gördüm.
Lan olma be.
Down biri.
Biri down, biri down.
Atamıyorum ya. Atamıyorum
İki
Biri down.
ya.
kişi daha, iki kişi daha, iki kişi daha.
Ay.
Atamıyoruz abi, atamıyoruz.
Attım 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 ben attım attım attım.
Onlar
Öldü. Bir kişi.
Öldüler.
Bitti mi lan?
Öldü, bitti bitti.
Bitmedi gibi ya.
Bitti ya, son adamı vurdum. Gözünüz açık olsun. Zaten dibimizdeler şu an.
Oo çok kalabalık.
Ya takıldım.
Biri öldü.
Burada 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 bak bak bak.
Kaldır kendini, kaldır.
Anıl, Anıl sağda, Anıl geliyor Anıl.
Öldüler, tamam.
Aa.
Biri bana dokunsun.
Altlı üstlü pusup beklemişti pezevenk ya.
Sık sen onları, cover alsınlar bir gelişine kadar.
Yok yok be dur. Açıktayız bak.
Kaçtı gitti.
Adamlar yüksekte avantajlı Kürşat.
Arda.
Down biri şurada, biri bir şey atabilecek mi?
Atıyorum, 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 atıyorum.
Atma atma atma.
Atamadım, sen bak.
Cluster'a beş para etmez.
Cluster değil mi? Bir ev var mı?
Yok.
Kaldırıyordu arkadaşını. Öldü. Senin down olduğunu hala down ettiğin hala down.
Kaldırmış.
Hayır kaldırmadı.
Oğlum burada.
Neredeler abi?
Yukarıda çıkıyor. Yukarıda, tepede, tepede.
Down ettiğin öldü.
Bir işaret be.
Senin down ettiğin öldü. Hadi be abi.
Down oldu. Bunun arkasında.
Kürşat'ı kaldırıyorum.
Şurada galiba.
Nasıl bir sıkma amına.
Şurada. Atılmıyor ki işaret. Oradan sıktı biri sanki bak.
İki kişi kaldı ya.
Armor'dayım.
Ya arkamdan gelmiş ya. Ya.
Abi U A V olsa yok ki.
Burada önümde önümde yirmi yedi metre.
O kırmızı o beni vurdu orospu çocuğu.
Yok oldu.
Kürşat. Kürşat kırmızının arkasında adam var.
Adamını aldı, adamını aldı.
O adam adam şurada.
Burada burada. Ya da havada kim o?
Ama Kürşat sağında.
Maç işaretledim.
Evde, evde. Oğlum nasıl evin içi dolu, dört kişi var iç.
Down bir evin içinde.
Helal Kürşat. Adam var ama Kürşat dikkat et.
Fatih geliyorum sana doğru.
Kalktı adam, kalktı.
Ana, Kürşat beni getirebilirsin esasında yemezsen.
Burada kalktı.
Onları
Abi.
Oku salla yukarı kata.
Araya.
Down oldu biri.
İki kişi down.
Biri daha down.
Bravo. Koyayım be.
Oğlum üçü de down.
Adamların birini down etti, birini öldürdü. Daha ne yapayım?
Oğlum mermim bitti lan.
Bende de Prisons var.
Ben alıyorum, alıyorum.
Bende de ok var. Adam var, adam var, adam var.
Adam
Burada, burada. Şurada. A, kırdım her şeyini.
attım oraya cluster.
Biri daha.
Biri öldü. Down biri. Öldüler galiba değil mi?
Ya var ya, şimdiden öleceğiz diyor buraya. Oğlum orada çatışıyorlar ama.
Dur dur abi, pozitif ol. Hayır ya, bu oyun bizim.
Bu da ne şom ağzı ya. Ben attım. Ben attım var mı diye.
Her yere iyi bakın abi aman.
Herkes var ki.
Ya adam var orada gör.
Lan oğlum kaçamıyorum.
Solda da biri vardı he.
Sağda da var.
Ben hafif sola bakayım abi, biri dönmesin etrafı.
Ben de arkaya doğru bak.
Şu takım burada öldü biri.
Şuradalar, şurada, şurada.
Bravo.
Beyler alan bizde, gitmeyin ileri, gitmeyin.
Evet, bence gelin cover alalım bak alanda.
Şu evde biri vardı tek başına, öldü o. Down oldu, şuraya kimse bir şey atabilecek mi?
Atıyorum, atıyorum. Sarır mı?
Mavi lan.
Mavi görünmedi abi.
Abi at oralara, kırıldı biri daha.
Attım, attım.
Yine down, yine down şurada.
Öldü.
altı kişi kaldı.
Oo oradan çıkıyor.
Down oldu, down oldu burada.
Tamam.
İkisi de down. Beyler sıkıyor. Bakın ama bak. Ya. Oğlum beni öldürseydi yemin ederim delirirdim ha.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Dokunsun biri bak, kimse de gelmiyor ya. Abi hadi hızlı hızlı ya.
Geldim kanka geldim.
üç kişi kaldı oğlum zaten.
Abi belli mi olur Kürşat?
iki oğlum iki. Baksana nerede burada? Vuracaklar zaten.
Ha burada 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 burada. Kırıldı kırıldı kırıldı. Çok gitme be. Down biri orada. Orada biri down. Öldü biri. Kırmızıda biri var.
Armor takıyorum. Armor takıyorum. Armor.
Kaldır Şemmo.
İki kişi kaldı orada, iki. Bir biz gitmeyin abi, gitmeyin.
Oğlum bir kişi bir.
Bir mi?
Evet.
Aa squat'ız lan, pardon. Ne aldım be? İşte bu be. <laughs> İşte bu be abi. Bu maç bizim ya. Elimize kolumuza sağlık.